Türkiye'de yaşları 15 ila 24 arasında değişen 11 milyon genç var. Bu gençlerin ise yaklaşık üçte biri ne istihdamda ne eğitimde. Yani ev genci. Bu da demek oluyor ki Türkiye'de her üç gençten biri boşta. İngilizce karşılığı NEET yani Not Education, Employment or Training. Yani eğitimde ya da öğrenme sürecinde olmayan gençler. Okulu bitirmiş ancak istihdama katılmamış, işte aramayan 15-24 yaş arasındaki bu gençlerin sayısı Türkiye'de yaklaşık 3 milyon. Sayıları 3 milyonu aşan bu gençlerin 103 bini okuma yazma bilmiyor, 443 bini lise altı bir okuldan, 445 bini ise liseden mezun. Mesleki veya teknik lise diplomalı 566 bin genç ve yükseköğretim mezunu 529 bin genç de ne eğitimde ne de istihdamda. Boşta olan gençlerin 1 milyon 101 bini erkek, 1 milyon 969 bini ise kadınlardan oluşuyor. NEET gençler arasında uzun zamandır işsiz olanlar, kayıt dışı çalışanlar, genç anneler, göçmenler, engelli gençler, dezavantajlı gruplar var ve bu durum ne kadar heterojen bir grupla karşı karşıya olunduğunu gözler önüne seriyor.